Evet sevgili İşimin Uzmanıyım seyircileri, Konya yerel basın olarak Konya'da bulunan Fizyokon Sağlıklı Yaşam Merkezi işletme sahibi Mehmet Ali Küçükgöçer ile birlikteyiz. Mehmet Ali Bey merhabalar, nasılsınız?
Merhabalar, çok teşekkür ederim. İyiyim, siz nasılsınız?
Bizler de çok iyiyiz, çok sağ olun. Öncelikle bizleri burada konuk ettiğiniz için sizlere çok teşekkür ederiz. Kaliteli ve profesyonel hizmetler verdiğinizi çok iyi biliyoruz. Genel hizmetlerinizden ve tercih edilme sebeplerinizden bahsedeceğiz. Fakat ondan önce ben değerli izleyicilerime sizleri biraz daha yakından tanıtmak istiyorum. Efendim, Mehmet Ali Küçükgöçer kimdir? Sektöre girişiniz nasıl ve ne zaman başladı?
Ben fizyoterapist Mehmet Ali Küçükgöçer. 2020 yılı Manisa Celal Bayar Üniversitesi mezunuyum. Daha önce yaptığım Konya Eğitim Araştırma Hastaneleri, Medova Hastaneleri, Yeni Önem Özel Eğitim Merkezi stajlarımla beraber Cemre Özel Eğitim Rehabilitasyon Merkezi'nde çalıştım. Daha sonra kendi sağlıklı yaşam merkezimi açma fikri doğdu. Daha sonra ailemden aldığım destekle de bir sağlıklı yaşam merkezi açmayı başardık. Allah nasip etti. Hastalarımızı, danışanlarımızı bekliyoruz bu şekilde.
Gayet güzel. Peki hocam, dışarıdan burayı bilmeyen bir misafirimiz geldi diyelim. Burada ne gibi hizmetler alabiliyor?
Burada manuel terapi hizmeti veriyoruz. Daha sonra işte miyofasyal gevşemedir, erkek sağlığı fizyoterapisidir. Bu erkek sağlığı fizyoterapisi çok bilinmeyen bir alan aslında. Hani kadın hastalıkları toplumumuz tarafından kabul edilmiş durumda şu an. Ama erkek hastalıkları hala tabu durumda kalmış durumda. Erkek sağlığı fizyoterapisi üzerine yoğunlaşmayı daha çok istiyorum. Daha özel bir alan olduğu için daha çok yoğunlaşmayı istiyorum. Onun dışında dediğim gibi manuel terapidir, miyofasyal gevşeme yöntemleridir, tedavi yöntemleridir, kupa terapileridir. Bu şekilde hizmetlerimiz de var. Kullanmış olduğum materyalleri, malzemeleri genelde medikalcilerden temin ediyorum. Ama büyük herhangi bir makinedir, cihazdır kullanmıyorum, kullanmayacağım da. Çünkü hastalar zaten hastanelerde makinelerden, cihazlardan bıkıp da gelecek.
Doğru.
Hasta kendisine dokunulmasını, manuel olarak uygulama yapmayı, o şekilde tedavi görmeyi daha çok seviyor, daha çok ilgi gösteriyor. Hani bu yüzden makinelere açıkçası çok yüklü miktarda maddi gelir ayırmaktansa eğitimlere, yeni bilgileri öğrenmeye, yeni hocalarla tanışmayı kendim için daha yararlı buluyorum. Bu işin incelikleri hastalıkta yoktur, hasta vardır prensibidir. Örnek veriyorum, her beli ağrıyan bel fıtığı değildir ya da her boyun ağrıyan boyun düzleşmesi değildir. Bunların hepsini Ayırıcı tedavi yöntemleri, ayırıcı değerlendirme yöntemleriyle birbirinden ayırmak gerekiyor. Hastanın belki bel problemleri, bel ağrıları cinsel problemlerinden kaynaklı olabilir ya da kabızlıktan kaynaklı olabilir veya iç organ disfonksiyonlarından kaynaklı olabilir. Karaciğerdir, bağırsaktır ya da böbrek fonksiyonlarındaki bozulmalardan kaynaklı olabilir. Bunların hepsini ayırıcı değerlendirme yöntemleridir, tedavi yöntemleridir. Bunları kullanarak hastalık yoktur, hasta vardır prensibiyle yapmaktır.
Devam.
Evet.
Geleceğe dair planlarınız nelerdir?
Geleceğe dair planlarım öncelikle Sağlıklı Yaşam Merkezimi Konya'ya tanıtmak, daha sonra çevre illere, komşu illere tanıtmak, olabildiğince tutunmak bu sektörde, kendimi ispatlamak, daha sonra ilerisinde Allah nasip ederse büyük bir tıp merkezi olmayı da isterim.
İnşallah.
İnşallah. Lokasyon olarak Cemil Çiçek Caddesi üzerindeyiz. Adliye Yol Caddesi diye de geçer. KTO Karatay Üniversitesi'nin tam karşısındayız. Instagram'da sayfamız var. İki tane. Birisi Fizyokon olarak Instagram sayfamız var. Ayrıyeten bir de Fizyokon Erkek Sağlığı olarak Instagram sayfamız var. Ayrıyeten cep telefonu aracılığıyla da ulaşabilir hastalarımız.
Onu da verelim dilerseniz.
0554 505 21 50 telefon numarasına ulaşabilirler. Burada bizi tercih edecek olan hastalarımıza bizi tercih etme nedenlerinden en önemlisi bir doktor hayata yıllar katar ama fizyoterapist yıllara hayat katar. Bunun prensibinde olmayı çok istiyorum. Yani meslektaşlarımla beraber çok istiyoruz. Ayrıyeten sağlıklı yaşam olarak ilerisi için daha huzurlu, daha rahat, daha ağrısız bir yaşam vaat ediyoruz. Bunun gayesindeyiz, bunun amacındayız. Danışanlarımıza her zaman hani makinenin başında fizik tedavi yapmaktansa daha ilgili, daha alakalı, manuel olarak genel tabirle yaklaşmayı daha uygun buluyorum. Danışanlarımızı, hastalarımızı bekliyorum bu yüzden. İşimin uzmanıyım.